Beyin insanı yanıltır mı?
Benim yakışıklım ünlü bir artiste benziyor ama kimdi? Tom Cruise, evet.
Evet, çok benziyor.
Ondan daha yakışıklı ve daha güzel. Allah ömrünü uzun etsin. Allah cennetiyle onu sarsın. Beyin tabii yanıltır. Çok rahat. Yani ama tabii beyin deyince de insanlar o et parçası bir şey yapıyor zannediyor. Beynin etkisi sıfırdır. Beynin hiçbir fonksiyonu olmaz. Öyle gibi görünür. Kasapta satılıyor koyun beyni, bakın hiçbir şey yoktur. Blok ettir yani. Onun yapacağı hiçbir şey yoktur. Doğrudan Allah'ın verdiği akıl vardır. Allah'ın yaratması vardır. Onun dışında bir şey olmaz. Beyin dışarıdaki titreşimi sana nasıl görüntü halinde göstersin? Ve nereden nasıl ışık yaratsın? Nasıl ışık yaratsın ya? Et. Işık yaratacak, ışığı da sana gösterecek. Renk yaratacak, rengi sana gösterecek. Ses yaratacak, sesi sana gösterecek. Tat yaratacak, tadı sana duyuracak. Dokunma hissini meydana getirip sana bunu hissettirecek. Beyin yapacak bunu. Böyle bir şey olmaz. Doğrudan ruhtur yapan.